Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuz tane işinize çok yarayacak dokuz tane web sitesi göstereceğim. İkincisi Remove B G sitemiz. Evet. Bunlar arkadaşlar arka planı kaldırabiliyorsunuz. Mesela benim bir resmim var. Ha, burada. Gördüğünüz gibi şimdi kaldıracak arka planını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaldırdı arka planını. Buradan düzenleyebilirsiniz. Arka planı kendiniz de koyabilirsiniz. Veya video çekiyorsanız eğer video kapak fotoğrafını yap-, buradan yapabilirsiniz. Evet, şimdi ormana gitsin. Evet, o orman yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orman oldu. Böyle arka planıyla oynayabilirsiniz. Buradan silebilirsiniz böyle. Evet, böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Öbür ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz arkadaşlar Remove B G'ye benzeyen bir site. Bu da videoların arka planını kaldırıyor ama benim arka planını kaldıracak videom olmadığı için gördüğünüz gibi böyle oluyor işte. Siz buradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin linki aşağıdadır. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi üçüncü sitemize geçelim. Arkadaşlar bu sitede e, yüksek çözünürlüklü fotoğraflar var. Mesela ben e, fincan aratayım. Buradan siz istediğiniz fotoğrafları indirebilirsiniz bedava şekilde. Evet, şimdi arkadaşlar bir sorun oluştuğu için ben o resmi bulamadım. Bu yüzden buradaki normal resimlerden indirebilirsiniz arkadaşlar. Siz buradan aratıp bulabilirsiniz. Mesela bilgisayar buradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bedava şekilde yüksek çözünürlüklü fotoğraflar indirebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi indi arkadaşlar ama ben bunu iptal edeceğim. Evet, şimdi öbür sitemize geçelim. Bu sitemizde arkadaşlar müzikli video oluşturabilirsiniz. Şimdi kapatalım. Evet. Açılsın proje. Burada arkadaşlar kalıplar var. Buradan seçebilirsiniz. Mesela ben bunu seçeyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Buraya kendi sesinizi de M P üç bir videoyu atabilirsiniz buraya. O, ve öyle müzikli bir video oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Check the mic and make sure it sound right, boy.
böyle oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öbürkü web sitemize geçelim. Bu sitemiz arkadaşlar gerçekten çok güzel bir site. Ee, eski bilgisayar oyunlarını ve bilgisayarını gösteriyor bize. Buradan oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela biz neye girelim? Mesela arkadaşlar mayın tarlasına girelim. Tek şey oldu. Yandım. Evet arkadaşlar, buradan oynayabilirsiniz eski oyunları. Evet, bu sitemizde böyleydi. Şimdi öbür sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, bu şeyde sitemizde reklam verebiliyorsunuz. Şimdi mesela arkadaşlar ilk önce girdiğinizde buraya basın arkadaşlar. Böyle bir kısma geliyorsunuz. Ve buradan böyle şeyler oluşturabilirsiniz. Mesela ben bunu oluşturayım. Bilgisayar oluşturmak istiyorum. Yüklensin. Evet arkadaşlar, şimdi resmimiz yüklendi. Bu premium olduğu için bunu ben indirmeyeceğim. Şuradan yükle diyoruz arkadaşlar. Siz yaptığınızda. Evet, şuradan yükleye bastık. Ve buradan resminizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ben hamburger fotoğrafı seçeceğim yine. Evet, gördüğünüz gibi buradan indirerek böyle tasarımlar oluşturabilirsiniz. Evet, şimdi öbürkü sitemiz. Evet arkadaşlar, bu sitemizde fotomontaj yapıyoruz. Siz ilk geldiğinizde Pixlr E ve resim aç kısmından açabilirsiniz. Benim zaten burada olduğu için ben öyle yapmayacağım. Buradan arkadaşlar yakınlaştırabiliyoruz. Mesela böyle yakınlaştırabiliriz. Sonra arkadaşlar buradan şey yapabiliyoruz. Klonlayabiliyoruz.
Mesela arkadaşlar şöyle sildik. Buraya koyabiliyoruz mesela arkadaşlar. Şuradan sildik. Gördüğünüz gibi net bir görüntü bence. Evet. Buradan arkadaşlar kesebiliyoruz. Buradan gördüğünüz gibi kesebiliyoruz. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi kestik. Ama ben tekrar yapacağım. Çünkü o şey gitti. Hemen tekrar açayım arkadaşlar. Bu arada da size göstermiş olurum. Resim aç kısmına basıyoruz arkadaşlar. Sonra geliyor. Buradan arkadaşlar ve açayım. Evet. Şu anda açılıyor arkadaşlar. Açtık. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, daha deminki gibi silebiliyoruz. Sonra yazılar yazabiliyoruz. Yani metin ekleyebiliyoruz. Buradan fotomontaj işlemlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Eğer bilgisayarınız bunu şey, fotomontaj programlarını kaldırmıyorsa bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi öbürkü web sitemize geçebiliriz. Arkadaşlar bu web sitesi çok efsane bir şey. Çünkü on dakikalık e-posta veriyor size. Yani mesela buna kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bir yere kayıt olabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar e, ne yapalım? Bir siteye kayıt olalım göstermiş olduklarımdan. Mesela arkadaşlar e, bu siteye kayıt olabiliriz. Kopyaladım. Şimdi açalım. Evet arkadaşlar, bu e-postayı kopyalıyoruz. Nereye gitti? Hı, evet arkadaşlar, bunu kopyalıyoruz. Kopyaladık arkadaşlar. Remove G şeyine mesela üye olabiliriz. E-posta vermek istemiyorsanız arkadaşlar iyi bir şey. Evet. Evet arkadaşlar, Remove V G şeyine üye olalım şimdi. Yapıştır şifreyin. Şifre kısmını arkadaşlar sallayın. Şifre onayı dediği için tekrar kopyalamam gerekiyor bunu. Ya da bunu bir şeyler yazayım.
Evet arkadaşlar, şimdi şifreyi salladık. Galiba şifreyi yanlış yazdım. Tekrar edeyim. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Galiba ben şifreyi yanlış yazdım. Evet. Galiba bunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Ben başka bir şey dedim. Daha deminki sitede galiba arkadaşlar sorun vardı. Ben de bu siteyi kaydolacağım şimdi. Evet. Şifreyi ne yapalım? Şöyle iyice basıyorum tuşlara. Evet. Kaydol. Hmm. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar kaydı olduk. Ben reddedeyim, yani kaydolmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şifre kaydedilsin diyor. Yani kayıt olduk. Yani on dakikalık e-posta arkadaşlar. Eğer on dakika size yetmiyorsa on dakika daha alın kısmından tekrar on dakika yapabilirsiniz. Böylece arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu sevdiyseniz like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.